Onun için öyle buyurmuştu Pir Hazretlerine, ben insanın sırrıyım. İnsan da benim sırrımdır. O sır Allah'ın sırrıdır orada. Tecelli etmiş. Resulullah Efendimiz miraca giderken Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Sonra yaklaştı. Kim yaklaştı? Sonra, sonra indi. Evet, indi. Ya da sarktı diye meallendiriliyor, tefsir ediliyor. Sonra indi. Sonra, sonra bir daha yaklaştı. İki yay kadar, iki yay kadar değil. Bir yayın iki tarafı kadar. Yay tek parçadır çünkü. Bir yayın, yani geldi bir yolculuk, Rabbinden geldi, tekrar Rabbine evet, vasıl oldu. Bir yayın iki ucu kadar, iki tarafı kadar yakın oldu. Sonra, sonra daha da yakın oldu. Ne anlayacağız şimdi? Okuduk. Ne anlayacağız? Hiçbir şey anlamadık. Kendimizi anlamazsak hiçbir şey anlamış olmuyoruz burada. Yolculuğu, miracı anlamazsak burada bir şey anlamış olmuyoruz. Bak miraç burada. Miraç kendimizde. Bir de Resulullah Efendimiz'in miracı var. Bir de her bir mümin kulun miracı vardır. Bütün bunları yaşamadan miraç olmaz. Evet. Sonra yaklaştı. Yaklaşan kim? Yaklaşan, evet, nefis. Nefis kalbe yaklaştı. Sonra indi. Nefis kalbe yaklaşınca nefsin kalbe varma gücü yoktur. O muhabbeti alma gücü yoktur. Kalp onun üzerine tecelli ediyor. Onu kapsıyor. Sonra yakın oldu. Yakınlık ruha aittir. Yakınlık bir tek ruha aittir. Allah'a yakın. Ruhundan nefetmiş. Allah'a yakın. Sonra yakın oldu. Bir yayın iki ucu kadar. Allah nefetti ruhu, geldi dünyaya, yolculuğunu yaptı, dünyaya geldi, kıyamet yeri, ahiret bu zahiri olarak yolculuktu. Manevi yolculuk aynı şekilde vuslat yolculuğunu yaptı. Tevhid yolculuğunu, vahdet yolculuğunu yaptı. Tekrar aynı yere geldi. Yakın oldu. Yakın. Sonra, sonra daha da yakın oldu. Bu son. Bu da sırrın haliydi. Evet. Allah perdeyi araladı. Ruhtaki sırra tecelli etti. Müşahede etti yani. Sır, müşahede makamidir. Yakınlık, ruhun makamidir. Ruh yakın ve sırrı açılıyor ve onu müşahede ettiriyor Allah ona. Evet. Yaklaştı.
Sonra sarktı. Sonra yakın oldu, iki yayın ucu kadar. Sonra, sonra daha da yakın oldu. Miraç gerçekleşti. Manevi miraç gerçekleşti. Bu manevi miracın bir de zahiri yolculuğu vardır. Evet, bu zahiri yolculuk Resulullah Efendimiz içindir. Sadece onun içindir. Ona özel. Bunu bilelim diye, arşa çıkacağımızı, huzura varacağımızı bilip anlayalım diyedir. Ama her bir velinin nasıl miracı varsa, her bir müminin miracının da olması gerekir. Evet, yolculuk böyle yapılır. Yani nefisten kalbe varınca oraya ne olur? Söyledim ilk başta yapması gereken şey her şeyin fani olduğunu, Rabbinin veçhinin baki olduğunu, la ilahe la ilahe demesi lazım. Rabbinin veçhi bakidir illallah. Bir tek ilah Allah'tır. Güç sahibi Allah'tır. Bütün varlıkta el feal olan Allah'tır. Bu perdeyi bize aralayacak olan, el fettah olan Allah'tır. Sonra, sonra göreceğimiz şey nedir? Allah açınca el vahid olan Allah'tır. El vahid olan, bütün isimlerinde bir olan, tek olan, bütün isimlerin kendisine ait olduğu, bütün varlığın isimlerinden ibaret olan varlığın evet, tecellisine şehadettir. Evet. Sonra el-ehed olan, bütün bu isimlerin tecellisi ehed olan evet, Allah'a aittir. Es-semed olan, bütün varlığı kapsayan, ihata eden, varlıkta tutan, diri tutan, hiçbir boşluk kabul etmeyen, tecellisinin olmadığı hiçbir yer olmayan varlık. Yolculuk budur, kulluk budur, abdiyet budur. Rabbini tanımak böyledir, miraca çıkmak böyledir. Miraç böyle gerçekleşir, vuslat böyle gerçekleşir.